Tevhid tasması. Allah buyurdu ki: "Ey Musa! Al bu tasmayı en hakir gördüğüm kuluma." Aldı emri Musa Tur-u Sina'da, Dönerken bir sarhoş gördü yolda. Tam takacakken tasmayı onun boynuna, "Ya tövbe ederse" dedi Allah'a. Bir zina ehli kadın gördü daha sonra, takmak istedi tasmayı boynuna, vazgeçti ıslah olur da kavuşur diye Hakk'a. Bir köpek gördü bağlı bir kapıda, tam takacakken başladı köpek havlamaya. "Ben de kendimce Hakk'ı zikrederim" dedi ey Musa. Musa anladı ki en hakir kendi nefsiydi aslında. Taktı tasmayı kendi boynuna, çıktı Tur-u Sina dağında huzura. "Kendimden başka hakir bulamadım" dedi Allah'a ağlaya ağlaya. Allah, "Eğer köpeğe bile taksaydın tasmayı boynuna, peygamberliğini alırım" dedi Hak Teâlâ Hazreti Musa'ya. Bu tevazuydu aslında yapan onu Musa. Şimdi de tasmayı en sevgiliden aldı Nurul Hüda, şerefle taşıyor tevhid tasmasını boynunda. Eyvallah sevgilim, eyvallah. Başım üstüne.